Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PES 2021 MyClub top açılımı ile karşınızdayım. Biliyorsunuz bir önceki top açılımında pek de şansımız yaver gitmemişti, şanslı değildik. Bakalım şimdi şanslı olabilecek miyiz? Ne yapacaktık arkadaşlar? Yeni gelen toplar bakın görüyorsunuz. Messi, Ter Stegen var, Aubameyang var ve Ansu Mane Fati. Bana çok lazım olan bir isim. Şu an futbol puanlarıyla satılıyor. Ondan alacağım arkadaşlar. Ansu Fati'yi alacağım. 90 ya 100'e kadar çıkıyor. Sol kanada da koyacağım onu. Yani Pedri de çıkarsa güzel olur aslında. 81 ama 95'e kadar yükseliyor. Yani bu Pedri'yi de fullleyebiliriz zaten. Yani iyi bir oyuncu. Özellikle yani fulllenince çok iyi olacak. Tanıdık bir isim var. Elneny var Beşiktaş'tan. Arsenal'den top açacağım. Lazio ve Roma bana göre değil arkadaşlar. Lazio ve Roma'dan top açılımını gerçekleştirmeyeceğim. Şimdi o zaman bakalım 30 MyClub paramızı aldık. Gelen kutusunda bir şey yok. He doğru, artık zaten yılbaşı kampanyası bittiği için ödül falan yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yılbaşı kampanyası bitti. Hemen dün bana iki tane şey gelmişti. Hemen bunları bir açalım. Premium Agent. Belki bunların içinden Mbappe gelir, Neymar gelir. Neymar gelirse Ansu Fati'ye gerek kalmaz. Ama yine de alacağım ben. 100 oluyor arkadaşlar adam yani. Hemen bir açalım bakalım. Nerelere gidiyoruz? Fransa'ya gidelim, Mbappe gelsin. Artık bu arada yani bir de Paris Saint-Germain Club Selection gelse keşke yani. Hiç gelmedi galiba bu sene. Geçen sene ben Mbappe'yi düşürmüştüm oradan. Bakalım gümüş top geldi. Direkt geçtim. Ogbonna galiba. Aynen öyle. Ogbonna geldi. Ben start hemen hemen X'e bastım. 3000 DP verdi. DP kampanyası hala geçerli arkadaşlar bu arada. Perşembeye kadar geçerli. Açtığınız her toptan 2000 DP, 4000 DP falan çıkıyor. Nereye gittin? İngiltere bakalım siyah geliyor mu? Oha! Ya Fabinho geldi ya. Siyah top geldi de Fabinho çıktı. Benim 92'lik Fabinho vardı. Ben onu DP yapmıştım sanırsam, hatırlamıyorum. İnşallah yapmamışımdır. Ona basarız. Bu hafta galiba eklendi oyuna. Ve bu arada GP'li top da açabiliyoruz. GP'li toplardan kim geliyor? Mbappe, Neymar yoksa çöp. Çöp. Mbappe, Neymar ikisinden biri olsaydı bu top açılırdı ama Alaba var. Bakın stoper olmayanlar için Alaba olabilir. Alaba iyi bir kart. Yani sol bek olmayanlar için, sol bek olmayanlar da kullanabilir. David Alaba. Belki bir tane açalım arkadaşlar. Zaten öküz gibi GP'miz var. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bir tane açıyoruz. Gnabry gelir mi? Gnabry gelirse takasta valla ya Neymar ya Mbappe alırız arkadaşlar. Ben Neymar alacağım. Yok, Gnabry gelmedi. Şaka geldi.
Onyekuru geldi. Bir de bir tane daha açacağım. 70.000 GP'm olacak ama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gnabry gelsin. Gnabry ya da işte iyi bir oyuncu. Siyah top gelsin. Yok, Gnabry yine yok. İtalya'ya gittik. İtalya'da Ronaldo var. Ronaldo mu geliyor? Dybala mı geliyor? Kim geliyor? Sarı top geliyor. Chiesa geliyor. Tamam, bu kadar yeter. Alacağımız kadar DP'yi aldık zaten. Şimdi artık geçelim Barcelona'dan ya da ilk önce Arsenal'den açacağım bir tane. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sizce kim çıkıyor arkadaşlar? Siz bu arada top açtınız mı? Açtıysanız kimleri çıkardınız? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi İngiltere. Bence sarı top gelecek. Siyah top. Partey, Aubameyang. Onlardan birisi. Sanırsam Partey. Yok, Aubameyang mı? Aubameyang. Arkadaşlar bitti. Başka Arsenal açmıyorum. Tek attık Arsenal'de. Aubameyang'a tek attık. Tamam. Başka gerek yok. Arsenal'den açtık. Kârdayız şu an. Şimdi Barcelona'dan açacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir Pedri ver be. Bak en düşük oyuncu zaten. Pedri verirsin. Pedri veya Ter Stegen istiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. İspanya'dayız. Pedri mi geliyor? Ah be, De Jong geldi. Tamam, De Jong da yoktu bizde. İyi oldu De Jong'un gelmesi. Sarı kramponlarını alalım arkadaşlar De Jong olduğunu. Bakın De Jong. 90 rating iyi bir oyuncu. Bize gerek yok ama. Bir köşede bir kenarda durabilir. Şimdi iki top açılımımız kaldı. 2'de 2 yapmamız lazım. Pedri ve Ter Stegen için. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ver oğlum bana Pedri. Bir Pedri bir Ter Stegen ver. Bir Pedri bir Ter Stegen. İspanya'dayız. Her zaman gibi Pedri de bana... Aa, Messi geldi lan. Yok, Messi değil lan. Busquets, Allah kahretmesin. Yok lan, Jordi Alba'ymış. Bizde vardı zaten Jordi Alba. O zaman Pedri gelmesin. Zaten Ansu Fati'yi alacağız. Ansu Fati'yi alacağız. Madem tutturamadık. Ter Stegen gelsin arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başarabiliyor muyuz şunu? Bastım. Hiç bu sefer kadro değişme topu falan totemi yapmadım. Ter Stegen gelirse güzel olur. İspanya'dayız. Gözümü kapatıyorum. Çok merak ettim şu an. Gözüm kapalı. Bence ya Pedri ya Ter Stegen. İkisinden biri geldi. Bakalım. Pedri değil bence. Pedri şu ana kadar top bir şey yapardı.
Ya yine de yok gelmiş ya. Allah kahretmesin ya. 3'te 0. Çektik Barcelona'dan. Bir Ter Stegen olmaz mıydı bu oyun? Ayıp etti arkadaşlar. O zaman burada Ter Stegen var değil mi? Bir tane de buradan açalım o zaman arkadaşlar. Şimdi bak. Ter Stegen nasıl çıkarılır izleyin. İzleyin. Hadi bismillah. 40.000 GP'ye düşeceğiz ama başka da açmayacağız zaten. GP bitiyor. Teknik direktör alamayız. Siyah top. Siyah top. Aa! Brezilya'ya gittik anasını satayım lan. Gördünüz 3391 sanırsam MyClub paramız. Yani 3400 diyebiliriz. DP geldi. Öküz gibi DP geldi. Arkadaşlar Gerrard'a basabiliriz. 16 seviyeden 20 seviye oluyor. Zaten oynatıyorum da. Bastım bakalım Gerrard'a 95'te kaldı. Ama en azından bitiriciliği falan arttı. Yani güzel özellikleri arttı. Hızı. Overall artmasa da özellikleri arttı. İki tane De Jong'umuz oldu. İki tane ya Barcelona çok kötü açtık ya gerçekten. İki tane Jordi Alba'm var görüyorsunuz. Birbirine basabilirim belki. Takası kullanamıyorsak. De Jong'u şimdi antrenör yapıyoruz hemen. Bakalım fullenecek mi? 28.000 verdi. Fullenmedi ama yani işte. 17 seviye oldu. Oy bayağı bir arttı. Bayağı bir arttı. 31 seviyeye kadar yükseliyormuş. Daha var demek 97 oluyor. Herhalde 97 falan oluyordur yani. Tam bilmiyorum. Şimdi hemen Jordi Alba'ya da basalım ve sonra bölümün en güzel içeriğine Ansu Fati'ye bir fullleme denemesi yapacağız. Zevk olsun diye fullüyorum arkadaşlar. Jordi Alba'cığım neredesin kardeşim? Haydi bakalım kaç veriyor bu? Ah be, bu 4000 verdi sadece. Hiç katlamadı. Hiç katlama yapmadı. 88'den 90'a yükseldi. Puh. Şimdi geldik Ansu Fati'ye. Hadi bakalım. E-futbol MyClub Ması'na gidiyoruz. E-futbol puanı diyoruz. Oyuncular dedim ve görüyorsunuz karşımda Ansu Fati ve Willian var. Willian da aslında sarı top olarak iyi bir kart. Yani belki bu kartı da iyidir. Bakalım isterseniz sizinle birlikte. Bana lazım değil ama lazım olan arkadaşlarımızın illa alacaktır. 87 hız, 92 hızlanma. Hızı bayağı iyi. İşte böyle falsosu da iyi, free de iyi. Güzel bir kart Willian. Fullleyip kullanırsanız bayağı iş yapacak bir karttır. Ve ben arkadaşlar hala karar veremedim. Lütfen yorumlara yazın. Maldini mi alayım, Forlan'ı mı alayım? Ben Maldini gibi düşünüyorum. Maldini mi, Forlan mı, Bergkamp mı? Hiç karar veremedim. O yüzden hemen Ansu Fati'yi alalım. Şimdi karar verdiğimiz oyuncu Ansu Fati. Sağ ayaklı sol kanat en sevdiğim. 93 hız, 96 hızlanma, 86 bitiricilik. Hadi bakalım. Onayla diyoruz.
E-futbol puanı harcansın diyoruz Ansu Fati için. Bakalım, heyecanlı bekleyiş. İşte Ansu Fati. Ansu Fati geldi. Bu sefer bana bakmıyor. Artist'e bak. Sol tarafa bakıyor. Bana niye bakmıyorsun lan Ansu Fati? Bak bak sen. Keşke DP'leri Ansu Fati'ye bassaydık arkadaşlar. Keşke DP'leri Ansu Fati'ye bassaydık. Gerrard'a basmak yerine. Aklıma hiç gelmedi. Şimdi takastan hemen. Evet, Ansu Mane Fati görüyorsunuz. Bu bir seviye yani sarı top olan özelliği de bence gayet güzel. 96'ya kadar çıkıyor ama o Ansu Fati 100'e kadar çıkıyor. 4 tane Hernandez karşılığında Ansu Fati serbest bırakılıyor. Pardon, Ansu Fati geliyor. Ansu Fati'ye basacağız. Evet, sarı top Ansu Fati geldi şimdi. Ama bak bu da yana bakıyor. Bana bakmıyor. Artistlik yapıyor ya. Ansu Fati'de sanırsam C kondisyon geldi. C kondisyon yani. Bakarız zaten şu an şimdi. Evet, C kondisyon gelmiş. Hemen DP yapalım. Ansu Fati'yi DP antrenörü yap. Evet. Ansu Fati artık DP antrenörü oluyor. Şimdi Ansu Fati'yi yükseltmeyi deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Neredesin sen Ansu Fati reis? Buradasın kanka. DP antrenörü Ansu Fati. Ulan 20 seviye olur musun? 20 seviye yani çok güzel olur biliyor musun? Katlama ver lütfen. Verdi. 21.000 oldu. 93'e kadar yükseldi Fati. Keşke daha çok katlama verseydi ya. 20 olmadı ama yok, 20 oldu, 20 oldu. Hani bir 20 seviye olur musun dedim, oldu. Özellikleri de böyle oldu. Keşke DP'leri Fatih'e bassaydık ama 20.000 DP veren bir şey var. Etkinlik var biliyorsunuz, bugün geldi. Hemen size de göstereyim bunları. Aa, takımda oyuncu yokmuş lan. Allah Allah. Ha. Bu arada arkadaşlar bu taktiğe geçtim. Bu taktikte 8 maçlık 6 maçlık falan o seriyi bozdum arkadaşlar ya. Yani fıstık gibi gidiyordum. 120 puanım vardı. Momentum sayesinde 10 puanlı bir adam yani. Çok kötü oynuyordu. Full ben oynadım. Herif momentum sayesinde yendi beni.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
3-1 yendi galiba. 5 şutu var, 3 gol oldu. Benim 10 şutum var arkadaşlar, bir tane gol oldu.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
İşte görüyorsunuz kadroda böyle. Yeni yani League Challenge geldi. O League Challenge'da oynadığınız zaman ve 3 maçta 3 maç yaptırıyor size. 3 maçta toplam 4 puan topladığınız zaman size 20.000 DP antrenörü veriyor. Şimdi Mane yerine Ansu Fati gelsin. Ansu Fati'ye de şey takviyesi basarız zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Daha çok PES 2021 videoları için like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.